Fotoğrafı sizlerle paylaştık. Adana'ya gideceğiz. Adana'da bir mühendis. Şimdi biliyorsunuz elektrik üretimiyle ilgili çok konuşulan konulardan birisi kömür üzerinden elektriği üretelim diye bir sistem geliştirdi. Elektrik termik santrallere eklenen bir sistem. Bu sistem sayesinde kömürün nemi alınıyor ve böylece yanma değeri de %30 artırılıyor. Başka bir nokta daha var. Çevreye zarar verme, yani salınan gaz da %10 derecede, %10 seviyesinde azalıyor.
Türkiye'de maalesef elektrik üretiminin %50'si doğalgazdan. Bizim amacımız elektrik üretiminde olan kullanılan doğalgazı azaltmak.
Doçent Harun Bilirgen elektrik üretiminde kömürün daha verimli kullanılması için yola çıktı. TÜBİTAK'la Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın desteğiyle kömür kurutma ve zenginleştirme projesi geliştirdi. Mühendis Bilirgen, termik santrallere monte edilen bir sistemle kömürün yanma değerini %30 artırmayı başardı.
1000 kilokalorilik kömürün kalorifik değeri 1300'e çıkmış oluyor. Bu da tabii termik santraller için çok büyük avantaj. Çünkü kömür daha iyi yanıyor. Yandığı zaman da hem megawatt artışı hem de bu kömürler zor yandığı için yardımcı yakıt dediğimiz fuel oil yakılıyor. O da tabii maliyeti %30 %40 artırıyor. Yardımcı yakıtı da düşürmüş oluyorsunuz.
Türkiye lignit kömürü rezervlerinin büyük bir bölümü Kahramanmaraş, Afşin Elbistan kömür havzasında yer alıyor. Bölgeden çıkarılan kömür çoğunlukla elektrik üretiminde kullanılıyor. Bilirgen, kömür zenginleştirme sistemini Afşin Elbistan Termik Santrali'ne entegre etti.
Kurulu güç 1400 küsür megawatt. Elektrik üretimine baktığınız zaman 300-400 megawatt civarlarında. Bir kere o kapasitenin hepsini kullandığımız zaman ciddi manada kömürden elektrik üretilmiş olacak.
Kömürün zenginleştirilmesinde kullanılan enerji santraldeki kayıp ve kaçaklardan sağlanıyor.
Bacaya, atmosfere atılan enerjiyi kullanarak kömürde iyileşme sağlıyoruz. Bu da yaklaşık olarak %6 ile 10 arasında daha az kömürle aynı şekilde üretim mümkün kılıyor.
Çevreci sistem santralden atılan karbondioksit gazını da %10 oranında düşürüyor.
Ahmet Bey mesaj atmış. Biz de bir cevap verelim.